Vallahi <laughs> diyaloglarından razıyız. Ay.
Hedeflerim bana kafa tutamayacağını bilir.
Minyonlar harekete geçti.
Ay. Şıp.
Sadece zayıflar başkalarını el üstünde tutar. Ruhunun ölçüsünü bir alalım bakalım.
Ho ho, iyi kaçtı. İhtiyar.
Savaşa atılırken nasıl diye bağırıyor musunuz? Tüh.
Oğlum bu niye iki level lan? Vurmayın abi, vurmayın. Dövmeyin beni. İyi bari korkuttuk ya.
Kurallara uyarak
<laughs> Onu ne yaptın? Dur vurma abi. Hocam hiçbir şey yapamıyorum. Vurmasınlar diye
hiçbir ödül gözümden kaçmaz.
dua edebilirim en fazla. Late de late de. Sonra sonra sonra. Ulan çalıda Lux var ha.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Tüh be, cana bak. Benim canım da az ama.
Sarası. Umarım verdiğim paraya değer.
Hadi be oğlum.
Kurallara uymanın tek tarzı
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Ulan Morgana'ya bir E daha gelir mi be? Diyeceğim de ben nasıl yetişeceğim oradan oraya?
Takımından biri katledildi.
Bir W bir E.
üstün olmak için önce buna inanmalısın.
Tamam, çok şey istedim abi.
Takımından biri
Anana Allah Allah ulan ulan sıçra attım ama adam Q tutturdu, atılmadı ya.
Sıradaki curcuna geliyor. otuz saniye kaldı.
Ulan bu Lux'lar yanımıza gelse kötü olur. Karşıya gelince yetenek metenek tutturuyor. Ne iş abi, anlamadım.
Oo! Poppy'yi bizden sandım lan. Adam bizden diye rahat rahat şey yapıyordum. Ulan <laughs> kafama tokmağı yedim.
Hazine yordu geldi.
Şimdi gelecek basacak, beraber toplayacağız orayı diye şey yapıyordum. Bir baktım. Abi oy- oyuna ne oldu?
Bir rakip katledildi. İkide iki.
Ben arenaya çıkınca alkışlar susmayacak.
Curcunadan galip çıktı. Takımın güçlendi.
Hep alır.
Bir rakip katledildi.
Kaç abi kaç.
Ekran başından ayrılmayın. Daha çok eğleneceğiz. Oo, yepyeni bir oyun. Savunması.
Öldük.
Son nefesini verdi.
Güzel güzel.
Takımından biri katledildi.
Güzel.
Takımından biri katledildi.
Ay. Hı.
Aman vermiyor.
Aman vermiyor.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Kimsenin kuklası değil. Işıklı yolda bile Arabacı olacak.
Vurma lan. Neyse giderken bir kişi aldık. Hmm.
Sadece yenmek yetmez.
otuz saniye içinde curcuna kopacak.
Koşalım.
Gel lan gel gel kız gel. Kızça gelme gelme vazgeçtim kızça.
Her sorunu çözer.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Dövüştükçe güçleniyorum.
Ateş çemberinde ölüm kalım savaşı verdi.
Işıldıyorum.
Abi Darius koş.
Beni bırakma. Benim ruhum yenilmez.
Gel kız gel. Gelmedi alçak. Neyse milleti takip edelim, siktir et yampiriyi.
Bir rakibi katledildi. Buraya kadar. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katledildi.
Gel lan. Gelmiyorsan da gelme artık, orası da senin bileceğin iş ihtiyar. Hadi bakayım.
Katliam. Takımın kazandı.
Hadi lan ver şu botu sen de ihtiyar. Allah Allah. Penceremde gül soldu. Da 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 du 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 du. Eh aynen.
Bir rakip katledildi.
Aynen kardeşim. La kalkanım yok la. Ben gidiyorum abi, küstüm. Gel kız gel.
Durdurulamıyor. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bu kadar yetenekli olmak da kolay değil.
<laughs> Ulan herhalde ilk kalkanı eriten ben oldum neyse.
Tamam, bay bay. Aslında çarpışsam alırdım. Morgan olduğunu görmedim ha. Neyse. Ah ah kaçamadım. Neyse boş ver. Rakip de motive olsun kardeşim.
Takımından biri katledildi.
Yenilenler grubu mu? Belli ki yanlışlık olmuş.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Hemen bol bak bak aa adı aa ulti atmamı beklemiş lan kafa atmak için. Rakip de de zeki yani adamlar, tamam. Onlar da N P C değil abi, eyvallah. Onu hatırlattı bize. Sağ olsunlar.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
on üç on bir ne zaman abi on üçü? Yarın, tamam.
Rakip ikiledi.
Tamam eyvallah.
Rakip seriye bağladı. Rakip yapıyor. otuz saniye içinde curcuna kopacak.
Kopar hocam kopar. Her zaman kopar.
Ama ben hep yükseliyorum.
Gel.
Bir rakibi katledildi.
Bak ya bak ya.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Abi abi ulti atmamı bekliyorsunuz her seferinde. Attığım gibi bozuyorlar ultiyi ya. Oo, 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 biz yoktuk diye bedavaya alıyorlar abi Soraka'yı. Olur mu öyle ya? Tutun be, dayan be. Ölme, ölme. Öldü. Neyse Poro kralı bir şeye yaramaz zaten de. Yine de keşke gidip orada savaşabilseydik.
Kaç kız kaç.
Ona karşı kullanacağım.
Takımından biri katledildi.
Tek tutkum durmadan savaşmak.
Ben bir kaçayım ya. Bir git gel yapalım.
Takımından biri katledildi.
Tamam.
Hedeflerim bana kapı tutamayacağını bil.
<laughs> Adamlar tepki veremedi. Bayılıyorum lan bu karaktere. Bu bambaşka bir şey hocam. Bilerek yakalandım arkadaşlar. Adamlar motive olsun, F F vermesin diye. Arada bir yetenek yiyorum ki adamlar motive olsun, bir şey yapacağız diye inansın diye. Tabii ki abi, tabii ki. Yani inanmayan var mı?
Benden kaçamazsın. Sadece zayıflar başkalarını
Hadi artık. Yeterince motive oldular abi. Ya buradan bir şeyler yapsınlar. Ne oldu be?
Kurallara uyarak
Abi, abi çok zıplattılar. Yere insan bir şeyler yapacağım ama fazla uçtum be. <laughs> Tamam tamam, motivasyon için abi bunlar. Yani onlar da insan, onlar da sevinsin.
Keşke beni engellemeye çalışmaktan vazgeçseler. Gerçi onlar da emek veriyor.
Hemen bir potumuzu da alalım ve final fight'ına gidelim ihtiyar.
Artık ödül daha büyük.
Artık ödül daha büyük. <laughs> Zıplat beni.
Gel lan, gel lan, gel kapışalım abi. Gel kapışalım. Ulan adamdan kaçacağıma üstüne yürüsem. Bazen oluyor böyle şeyler. Hafiften bir ping geldi lan. yüz elli ping ne alo? Abim be. Ulan birine tuttursan o E'yi aslında. Bambaşka olabilirdi ama. Bırak artık.
Çöküş başlamak üzere. Bir rakip katledildi.
Gel gel. Gelin be. Yok mu gelecek? Vur abi vur, buraya vur. Hadi on saniyede bitiriyoruz. Hadi vur. Yok abi, çöküş möküş yok. Hadi bereket. Evet kıymetli arkadaşlar, kıymetli YouTube'dan izleyenler ve Twitch'teki kıymetli arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar hayatımda hiç Tristana oynamadım ama Samira banlanınca deneyelim dedik. Vallahi kuleyi iyi haraçlıyor diyorlar abi.
Vur vur inlesin. Rakip bizi dinlesin.
<laughs> Kata alacaktım, onu da almışlar.
İyi günler hanımefendi.
Yok mu lan bende çarpışacak?
Saat işliyor.
Kız bana bıraksaydın ya. Abi hiçbirini alamıyorum.
Gelsin bakalım.
Farm alamıyorum abi. <laughs> Bir tane aldım.
Nerede hareket orada bereket. Yakala bakalım.
Abi ne, nedir bu sizden çektiğim ulan, sizi dürtmüyorum diye mi beni dövüyorsunuz? Bırak abi bırak ulan, farm alayım.
Kaçarak zafer kazanılmaz.
Ulan döveceğim lan seni.
En azından kaçtık.
Piyasa değil.
Neyse ya, hallederiz. Yok. Ben kaçar abi, ben kaçar. Ne alıyoruz bu çara? Ne alıyoruz? Bu, bu, bunu alıyoruz herhalde ya.
Patlamaya dayanıklı mı bu?
Au.
Zalim ateşi. Bana hedefi göstermen yeterli.
Abi yine kaçırdım, şaka gibi. Karakter farm almıyor.
Uçtum gittim.
Kill de al, kill al lan. Ah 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 Allah. Zaten sıfır beşiz, boş ver. Kule açarız diye bunu aldım. Kuleye dokunamıyoruz zaten. Tamam. Neyse.
Hemen geri dönmeliyim.
Neyse, halledilir. Halledilir. Ümit yok ama ben kulelere vurayım ya. Siktir et. Farm marm almaya da çalışmayacağım. Hızlı hızlı itelim diye vuruyorum.
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek. Dikine dikkat.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Nişlere gelir.
Ateş çemberinde ölüm kalım savaşı ver.
Bir bendo topçusu geri çekiliyorsa gafil avlanmaya hazır ol.
Kata niye öyle büyümüş?
G G B P.
Nice.
Rakip takım kazandı.
Çok iyi ahbap.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Rakip takım mancınıkla fırlatılıyor. Başka mancınıkla kim fırlatılıyor?
Döner dönmez saldıracağım.
Neyse. Ben fırlatılıyorum bak. Fırladım işte kardeşim. Yani bunu yapamaz mıyım?
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Ben gidiyorum abi. Hızlıca bitirseler bari ya.
Belki de daha hızlı ateş etmeliyiz.
Valla zulüm gibi abi, zulüm. Bende yok bu karakter abi. Boşuna şu an çırpınıyoruz.
Bir rakibi
Ha, bak kill alınca W sıfırlanıyor.
Ah, çok denediler ha.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Hmm.
Bir kere vurmaya değer bir şeyse pek çok kez vurmaya da değer.
Helal. Bir şeyler yapıyoruz lan, dur fesubhanallah.
Hah, bunlar ufak lokma.
Minyona da ulti atabiliyorum. Hmm.
Dikkat. Denizde pırıldayan mermi.
Ben gideyim abi.
Üste dönüyorum.
Bana müsaade.
Rakip ikiledi.
Hiç kullanmam ama tadına bakalım lan. Harbiden ben bu silahı galiba hiç kullanmamış bile olabilirim.
Güzel.
Galiba kullanmadım. Evet, kesinlikle kullanmadım. Tadına bakalım abi neymiş. Yani varsa aksini düşünen veya gösterebilecek beklerim abi. Ben ne zaman Ebedi Draktar dışında bir şey aldım ki?
Her an füzelerime inebilirim.
Gel lan gel. Gel oğlum.
Sıradaki curcuna geliyor. otuz saniye kaldı. Bir rakip katledildi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Biliyorum. Çatışma fazla beklemez.
Kim kim? Ha. Hep topyekün.
Kapışması. Vahşi Koca Manati.
Yanıyorum şefim. Olur öyle şeyler ya. Çok da şey yapmamak lazım. Ulan fırlat lan şu. A- abi abi dışarı niye çıkmıyorsunuz? Bence olur abi. Bence olur. Ne yapıyordu abi bu eşya? İleri mi atıyordu? Yok, ben galiba bambaşka bir şey de karıştırıyorum bunu. Verin verin abi, verin hadi hadi. Hadi hadi ver ver lo. <laughs> Ah ne güzel.